Böyle filmlerde falan böyledir. Böyle olacak. Kesip geri çekeceksin. Kesip geri çekeceksin.
Ben de hocam ben kılıç kullanmayı falan biliyorum.
Bıçak ve tabanca birisine konuştururken yat yat arıyorsun ya mesela veya bir şey olacak.
Tamam.
Burada duracak. Buradan ateş edeceksin. Buradan böyle filmlerde falan hep böyledir, tamam mı?
Buradan çıkardım. Ben öğrendim hocam. Şöyle.
Hayır, bu, bu, bunu böyle yap.
<laughs>
Ondan sonra ablam, bir de kız kardeşim var. Yedi kardeşiz. Enteresandır, annem yirmi dört doğum yapmış.
Oo.
yirmi dört çocuk. Çoğu zaman annem yemeğe çağırınca böyle bağırır. Namık yemek hazır gel. Herkes böyle bağırır ya, annem ağaca bağırır. Zaten bırakmasa çok kuvvetli bir adam ya, bak buraya gelirsin. Buradan kırar alırsın. Ondan sonra kafaya bir tane. Öldürmek istemiyorsan.
Ha. Evet. Hocam şöyle e,
Bir aşklarımı anlatsam hanım evden kovar beni.